Gökkuşağı Diyarında Duygular. Bir varmış bir yokmuş. Gökkuşağı diyarında renkli ve parlak bir köyde her biri farklı bir duyguyu temsil eden beş küçük arkadaş yaşarmış. Bu arkadaşlar sevinç, üzüntü, korku, öfke ve tiksintiymiş. Hepsi birlikte yaşar, oynar ve maceralara atılırlarmış. Sevinç, parlak, sarı renkte ve hep gülümseyen bir varlıkmış. Onun gülümsemesi köydeki herkesin içini ısıtır, mutlu ederdi. Bir gün Sevinç arkadaşlarını toplayıp büyük bir piknik düzenlemeye karar vermiş. Herkes neşe içinde hazırlanmış ve büyük çimenlik alana gitmişler. Sevinç'in enerjisiyle oyunlar oynamışlar, şarkılar söylemişler ve eğlenmişler. Ancak üzüntü o gün biraz hüzünlüymüş. Mavi ve hafif solgun olan üzüntü arkadaşlarına hislerini anlatmakta zorlanıyormuş. Sevinç üzüntünün yanına gitmiş ve elini tutarak "Üzülme üzüntü, biz seninle birlikteyiz ve seni seviyoruz. Hepimizin bazen üzgün hissetmeye hakkı var," demiş. Bu sözler üzüntünün kalbini ısıtmış ve biraz da olsa gülümsemeye başlamış. Korku, mor renkte titrek ve ürkek bir varlıkmış. Bir gece köydeki büyük ağacın altında garip sesler duymuşlar. Korku hemen titremeye başlamış. Sevinç ve diğerleri korkuya cesaret vermek için el ele tutuşmuş ve birlikte ağacın yanına gitmişler. Sevinç, "Hepimiz birlikte olursak korkacak hiçbir şey yok," demiş. Bu korkunun cesaretini toplamasını sağlamış ve ağacın altındaki garip seslerin sadece rüzgardan olduğunu anlamışlar. Öfke, kırmızı renkte çabuk sinirlenen bir varlıkmış. Bir gün arkadaşları oyun oynarken bir yanlış anlaşılma yüzünden sinirlenmiş ve bağırmaya başlamış. Tiksinti sakin bir şekilde öfkenin yanına gitmiş ve "Derin bir nefes al öfke. Hepimiz senin arkadaşınız ve seni anlıyoruz," demiş. Öfke derin bir nefes almış ve sakinleşmiş. Sonra arkadaşlarından özür dilemiş. Tiksinti, yeşil renkte ve bazen her şeyden hoşlanmayan bir varlıkmış. Bir gün diğerleri ona sevmediği bir yiyecek sunmuşlar. Tiksinti, yiyeceği koklamış ve yüzünü ekşitmiş. Sevinç, "Herkesin farklı zevkleri var. Tiksinti, seni anlamaya çalışıyoruz," demiş. Bu anlayış tiksintinin kendini daha iyi hissetmesini sağlamış ve diğerlerine teşekkür etmiş. Böylece Gökkuşağı diyarında beş küçük arkadaş birbirlerinin duygularını anlar ve destek olurlarmış. Her duygu onları daha da yakınlaştırır ve güçlü birer arkadaş yaparmış. Ve gökkuşağının altında her duygunun bir yeri varmış. Onlar da tıpkı bizim gibi her duyguyu yaşayarak büyümüşler ve gökkuşağı diyarı hep mutlu ve renkli kalmış. Hikayemizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.